Buyurun.
Ben şunu öğrenmek istiyorum. Teknik açıdan, askeri açıdan.
Buyurun.
Şimdi son 20 yılda yapılan birçok savaşta taraflar aşağı yukarı kafa kafaya denk geliyorlar. Örneğin bundan 30 yıl önce Rusya-Ukrayna diye bir savaş olsaydı adam bir haftada ezer geçerdi.
Doğru.
48 saat.
Bizdeki imaj da buydu, 48 saat.
Şimdi
Şimdi kafa kafayalar. Burada da beklediğimiz savaş, sizden de dinlediğimiz kadarıyla bilmem aylar sürecek kafa kafaya bir savaş. Heh.
Evet, doğrudur.
Bu acaba son 20 yılda karşılıklı bütün taraflar benzer güçlü teknolojilere hakim oluyorlar diye mi? Yoksa bunun başka bir sebebi var mı?
Yoksa başka bir neden?
Evet.
Özür dilerim, şunu da ilave edeyim. Mesela 25 yıl önceye gidin. Ne bileyim bir ülke, mesela Ruslar Budapeşte'ye giriyor, Macaristan'a giriyor 54'te. 24 saatte eziyor geçiyor falan.
Genelde Çekoslovakya'ya da girerler.
68'de Çekoslovakya'ya giriyor, eziyor geçiyor gibi.
Evet.
Şimdi 20 yıldır ne değişti de en güçlü bildiğimiz ülkeyle en zayıf gördüğümüz ülke kafa kafaya savaşabiliyor?
Evet. Burada eski Soğuk Savaş dönemi konvansiyonel savaş mantığı tamamen değişti.
O zaman silahlarla ilgili, teknolojiyle ilgili.
İki sebebi var. İki sebebi var. Bakın, bir teknoloji,
İyi yakalamış Hakan Bayrakçı, evet.
evet. İki, proxy.
O ne demek?
İki, proxy.
Proxy. Evet.
Ha.
Yani artık taraflar kendi askerlerini gönderip cephede konvansiyonel bir harp yapmak istemiyorlar.
Evet.
O yüzden proxy'leri kullanıyorlar. Şimdi tam da
Cephe sistemi falan yok diyor.
Vekalet savaşı.
bu noktada o zaman ben de size sorayım. Hep beraber bir akıl
O zaman Hamas'la İsrail güçleri aynı oluyor yani.
olmuyor. Olmuyor. Bakın Amerika işini birazdan anlatacağım. Öyle bir tane korgeneral gelme meselesi değil o iş. Eksik olan ne? İsrail'e teknoloji takviyesi, teknoloji transferi yapılacak.
Yapılıyor, evet.
Daha da eksiği var İsrail'in.
Evet, yapılacak.
Burada değil.
Eksik ne?
Birincisi bunu tamamlarlar.
Tamam.
Fakat proxy yok. Yani nasıl diyelim? Mesela daha önce o
Yani vekil savaşçısı mı yok demek istiyorsunuz?
yok. Evet, İsrail'in vekil savaşçısı şu an sahada yok. Bunu nasıl tamamlayacaklar? Özel askeri şirketlerle.
Ha, şu Rusya'daki adamın yaptığı gibi.
Peki şu
Blackwater
Blackwater, Prigojin'in yerine şimdi Blackwater.
şu generalin fotoğrafını bir görebilir miyiz?
Bakın muhtemelen bunu bekliyorlar. Yani ben parçadaki, puzzle'daki eksik parçanın bu olduğunu düşünüyorum.
Bu adam.
Niye? Yoksa teknolojiyi bir haftada da verirsiniz.
Peki bu adamın bir önemi yok mu ya?
Var, çok önemli.
Bu Felluce
Bu abi
Tilkisi.
tilkisi, Korgeneral.
6000 kişiyi öldürdü bu ya.
Sadece Felluce'de değil, aynı zamanda Musul operasyonunu da planlayan adam.
Musul'da. Peki bu adam Gazze işini halledebilecek deneyime sahiptir diyebilir miyiz buna?
Yani efendim şöyle, ben de bir Türk askeri olarak söyleyeyim. Hani yıllardır terörle mücadele içerisinde olmuş vesaire.
Yani meskun mahal çatışmasını bilir diyebilir miyiz?
Yani verdiği örnekler şeyle örtüşmüyor. Ben bunun bütün hemen hemen ifadelerini, geçmişini okudum. Yani bu Felluce ve şeyi söylüyor, vurguluyor, Musul'u.
Musul.
Ne Felluce, mesela Felluce'de Felluce'de farklı bir yöntem kullandıklarını, Musul'da farklı bir yöntem. Mesela Musul'da proxy olarak Kürtleri kullandığını söylüyor.
Evet.
Evet, yani Felluce'de daha değişik bir yöntem. Yani proxy kullanmadan soğuk savaş mantığıyla ezip geçerek filan.
Tamam, her yerde ayrı yöntem kullanıyorsa o demek ki Gazze'deki yöntemin de farklı olması gerektiğinin bilincinde ve
Öyle demiyor işte. Tam da ben de teşekkür ederim. Çok önemli bir bunu söylemiyor. Diyor ki biz diyor burada Felluce yöntemini önermiş İsraillilere.
peki Felluce yöntemi tutmaz mı?
Ya bir şey söyleyeceğim.
İşte dediğim gibi proxy eksik. Yani sadece
Peki Felluce'de yeraltı tüneli var mı?
mutlaka vardır ama bu kadar gelişmiş değildir yani.
Ama meskun mahal ağırlıklıydı da.
Ama meskun mahal çatışmaları vardır yani.
Eray Hocam Felluce'yi hatır 2014 Felluce.
Evet, evet.
Şimdi orada bir şey gözden kaçıyor. Şimdi bu adama işte başarılı, meskun mahal konusunda uzman, deha, meha diye yazıp çiziyorlar. İyi de Felluce baskınında 6000 tane sivili öldürdü adam ya.
Zaten
Yani işte o
Bu mu başarı?
sorun değil ama sorun o değil ki.
6000 sivil öldü ya.
Ölenler Iraklı.
Ama anladım da abi ya şimdi.
Sorun değil. Burada da ölenler Gazze'li olacak.
Hayır bu eğer tam farklı bir yöntem, kendine has bir yöntem,
Katliam yaptı adam orada.
Yani
eyvallah.
Katliam yaptı adam.
ben bir şey söyleyebilir miyim?
Felluce tilkisi değil, Felluce kasabından bahsediyorsun.
Kasap bu ya, 6000 kişi ya, 6000 kişi.
Kasap tabii yani. Şimdi bakın ben bir
Ve çok özür dilerim abi, hatırlarsın.
Ahmet Hakan.
Onlarca binayı yıktı bu adam ya.
işte yani şeyi önerdiği, İsraillere önerdiği Felluce gibi bir kara saldırısı yapılmasını önermiş bu.
Dibine bombayı koydu, binayı havaya uçurdu.
Fakat ya zaten Hamas bunu bekliyor. <laughs> Şimdi burada bir mantıksızlık var.
Neyi bekliyor?
Böyle bir kara saldırısını bekliyor. Yani Hamas hem şeyin üstündeki meskun mahal çatışmalarında hem de yer altındaki sığınaklardaki o savunma sistemleriyle İsrail ordusunu durdurmayı düşünüyor.
Peki bir şey söyleyeceğim size. İsrail ordusu değil de bir şirkete bağlı, ne diyorsunuz ona?
Özel askeri şirketler.
Öyle
Özel askeri şirkete bağlı paralı güçler girse Gazze'ye başarılı olur mu?
Paralı. Yani şimdi şöyle buradaki yani şöyle söyleyeyim şimdi başarılı olur mu olmadığından önce bir kere savaşın kritik yani asıl ağırlık merkezini değiştirmiş olursunuz. Ne olursunuz? İsrail beklenmeyen kayıplar vermez. Ölürse paralı askerler ya paralı silahlı militanlar ölür.
Dolayısıyla aylarca sürdürebilir.
Sürdürebilir. Yani çünkü para için bugün dünyada adam kesecek binlerce seri katil sürüsü var bu emperyalist güçlerin desteklediği.
Ama onların eğitimli mi bunlar?
Eğitimliler efendim.
Hepsi eski asker değil mi?
Onlar savaş bölgelerinde geziyorlar.
Enver bir şey söyleyecek.
Eski asker.
Ahmet Hakan, bu Felluce konusuyla ilgili bir şey söyleyeceğim. Yani Felluce tarzı bir operasyon yapılması istediğine Amerika'nın, İsrail'in daha çok Amerika'dan bunu istediğine yönelik yorumlar üzerine şöyle bir hatırlatma yapmak istedim. Özellikle de Irak Savaşı'nın başlarıydı, 2004 ile 2007 arasında Felluce'de Amerikan ordusu öyle bir direnişle karşılaştı ki bu arada. Yani tahmin edemeyecekleri sayıda kayıplar verdi. O kadar fazla kayıp verdiler ki neredeyse Irak'ın tamamını bırakıp sadece Felluce'ye yöneldiler. O zaman ben çok iyi hatırlıyorum. Yine takip ettiğim Irak Savaşı'nı takip ediyordum o dönem. Daha sonra bu kadar kayıp olunca, çünkü o evlerin içinde tuzaklar kuruldu, oradaki direnişçiler tarafından birçok Amerikalı askerlerin beklemediği yerlerde patlama gerçekleşti. Çok sayıda kayıp verdi Amerika orada. Onun üzerine topyekün tamamen neredeyse bugün nereye örnek verebilirim? Suriye'deki Halep'e örnek verebilirim mesela. Aynı şekilde bir operasyon yapıp Felluce'yi tamamen sildiler. Yani o kadar güçlü bir bombardımana tuttular, o kadar güçlü bir hareket yaptılar ki o kayıpların üzerine. Sonra Felluce tamamen dağıldı. Yani şimdi İsrail Felluce tarzı bir operasyon istemiş
Ama
Evet.
ya, güya tırnak içinde söylüyorum. Felluce'de de zamanında böyle şeyler yaşanmıştı.
evet, yani aldığımız bilgiler İsrail'den çok bu şahsın böyle bir operasyon tekniğini İsraillere önerdiği yönünde.
Peki bir şey daha sorabilir miyim?
Fakat Felluce'den çok farklı. Yani bu birebir tutmaz efendim. Bakın bu açıkça söyleyeyim.
Ama hiçbir savaş diğerinin benzeri olmaz.
İşte onu diyorum.
Komutan,
Yani
Belli ki oraya bir şey
ben buradan şunu da
bir dakika, bir
değiştirecek.
anlıyorum.
dakika tutmaz. Neden tutmaz? Çünkü Felluce'deki gibi bir şeydeki gibi, Gazze'deki gibi bir altyapı Felluce'de yoktu.
Gazze'deki.
Yani şimdi o kadar çok parametresi var ki bu işin. Ben hani bunun için ilave muhtemelen özel askeri şirketler üzerinden de yeni bir puzzle'ı tamamlamak adına yeni bir kuvvet sahaya sürebileceklerini düşünüyorum.
Peki bu özel askeri şirket işi sizin tahmininiz mi? Herhangi bir veri yok değil mi?
Benim tahminim efendim.
Peki bütün bu
Puzzle'da çünkü eksik kalan bu yani. Bir şeyle doldurmaları lazım bunu.
dinlediklerimizden ben şunu düşünmeye başladım. Sormak istiyorum. İsrail Hamas'ı bu anlatılanlara göre yok etmesi çok zor. Yok edemeyecek.
Evet, çok çok zor.
Ve Hamas orada sanki kalacak gibi. Kalırsa bütün işin şekli şimali değişir.
Doğru.
Sizin bir asker olarak tecrübelerinizle son 20 yıl savaşlarında göz önüne alarak İsrail ordusu var gücüyle kara gücüyle, ki İsrail ordusu da 6 Arap ülkesiyle başa çıkmış bir ordu. Buna rağmen bu söylediklerim ne olur? Yani Hamas'ı yok edebilir mi? Çünkü tek hedefleri Hamas'ı yok etmek. İkinci bir hedefleri yok adamların. Eder mi edemez mi?
Yani bir kere tek hedefleri Hamas'ı yok etmek değil.
Tahmin soruyor.
Her ne kadar öyle deseler de.
Birinci hedefleri. Birinci hedefleri.
Evet, hedeflerden bir tanesi de Hamas. Yani birazdan anlatacağım eğer hani işin tekniği nasıl gerçekleşir, nasıl yaparlar bu saldırıyı. Başarılı olurlarsa, yani beklenmeyen kayıplar vermeden bu işi sürdürebilirlerse, çünkü kara saldırısı başladığı andan itibaren hava kuvvetlerini de sınırlı kullanmak zorundalar.
Tabii.
Çünkü kendi birliklerini vururlar.
Kendi askeri orada olacak. Evet.
Biraz zaman alır ama eğer işte o dediğim tekniklerde başarılı olur, belli bir şeye gelince şimdi Hamas'ın tamamını yok etmenize gerek yok. Yani şöyle bir mantık vardı. Düşmanın harp gücünün belli bir seviyeye indirmeniz zaten çözülme ve dağılmaya sebep olur.
O anlamda soruyorum.
Yani bunu başarabilme ihtimalleri var.
Bu arada ilginç.
Bütün Kuzey Gazze'yi komple tasfiye edebilir mi Hamas'tan?
Yani eğer Hamas'ı temizlerlerse istediklerini yaparlar.
Bu arada ilginç bir not. Şimdi bu general, kor general, adam Felluce'de başarılı olmuş. Yani katliam yaparak olmuş. Fakat fosfor ve misket kullanmış en son. Başka türlü bu hallolmaz diye fosfor ve misket kullanarak 6000 kişiyi öldürüyor. Yüzlerce binayı havaya uçuruyor. Ama Felluce'yi de hallediyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Ya bu hani halleder mi Gazze? Eder ama katliam yaparak. Yani o Felluce'ye bakarak söylüyorum. Ya fosfor ve misket kullanmış adam orada 4 yılında.
Ama şöyle bakın, bence halleder demeyelim.
Hayır yani yok kötü anlamda kullandım da şey yani katliam yaparak çözüyor.
Şöyle neden? Yani askeri açıdan sebebini söyleyeyim. Evet.
Çözüyor ama katliam yaparak.
Şimdi orada katliam yaptığında yukarıdaki halkın direnişi için başka ümitleri yok. Yani yer altında bir orduları yoktu onların. Ama şimdi burada yer altında bir ordu var.
Ha bu ona katliam yapsa bile o kadar kolay değil.
Tabii.
Ha bu söylediğiniz önemli.
Yani şimdi asıl bakın katliam yapsanız da siz Hamas güçlerini yok edebiliyor musunuz?
Güzel. Ha
Edemiyorsunuz.
Sivil vuruyorlar ya da sürekli.
tamam bu
Sivilleri öldürüyorlar.
Bakın sivil, evet sivil vurabilirler. Bakın Hamas
O da onu diyor yani sivilleri öldürerek katliam yaparak.
ama Felluce'deki gibi sonuç alamaz.
Ha, alamaz.
ha
Onu demek istiyorum.
Tamam.
tamam bu söylediğiniz önemli.
Bakın Hamas kaldığı müddetçe istedikleri kadar insan öldürsünler, halkın ümidi devam eder.
Ahmet Bey, şimdi bu Gazze dediğimiz yer 10 kilometre genişliğinde, 41 kilometre uzunluğunda bir yer ve burası 2007'den beri abluka altında. Şimdi buraya yönelik olarak İsrail dünyanın en önemli ordularından deniliyor. Yetmiyor. Amerika geliyor, özel kuvvetlerini getiriyor, iki tane uçak gemisi geliyor. Yetmiyor. İngiltere geliyor. Yetmiyor. Şimdi paralı asker Ve bunlarla hepsiyle de girip başarısız olduklarında netice itibariyle oradaki insanlar da sadece Hamas'tan ibaret değil. Gazze'yi savunacak insanlar var. Kendi vatanlarını savunacaklar.
Çok yaşayın. Aslında görmediğimiz bir başka güç daha var Ahmet Bey.
O zaman ne olacak?
Yani Hamas'ın dışında bir başka güç de kimse bunu dikkate almıyor.
Nedir o?
Filistinlinin kendisi.
Tabii.
Filistinlilerin meskun mahal çatışmasını yapacak adamları var şu an.
Evet.
Hamas dışında.
Tabii.
Hamas dışında.
Tabii.
Sadece Hamas'tan ibaret değil orası.
Yani şimdi bu
Hamas dediğimiz Kasam.
Kassam Tugayları ve şöyle Hamas'ın aslında birkaç gücü var. Bir yer altında ağırlıklı olarak gücünü muhafaza ediyor. Bakın.
Şu ana kadar Hamas'ın gücünü kıracak hiçbir şey olmadı.
İki,
Hep sivilleri öldürüyorlar.
evet şu an çok az yani var aslında.
Yani meskun mahale başladığı anda savaşın kuralı gerilla doktrinine girer artık.
Tabii.
O noktadan sonra yani siz 10 kişilik işte ne bileyim binlerce dolara işte büründürdüğünüz bir birlik gönderirsiniz, yukarıdan atılan bir molotofa teslim olur.
Evet. Ya Onur, Enver çok yorgun.
O başka bir
Ama ben bir soru sorayım ama Enver'e müsaade.
Enver'e veda edebiliriz. Tabii.
Evet, benim de sorum.
Önemli bir soru var. Özür diliyorum İsmail Bey.
Enver'cim,
Enver Bey, kendinize dikkat edin önce onu söyleyeyim. Allah yardımcınız olsun. Çünkü İsrail'in hiçbir noktası güvenli değil. Bunu çok açık ve net söylüyorum. Yakından takip ediyoruz. Bir. İkincisi, asıl sormak istediğim soru şu. Bugün Hamas'ın herhangi bir şekilde roketli ya da başka sızma türü bir eylemi oldu mu? Dün çünkü bildiğim Zikkim'e bir saldırı girişimi oldu Hamas'ın. Bugün acaba Hamas cephesinde bir gelişme var mı? Karşı saldırı var mı? Cevap verme var mı? Sızma var mı? Çatışma var mı? Oldu mu?
Sızma dün söylediğiniz gibi sızma girişimi dün akşam saatlerinde gerçekleşmişti. Ama onun dışında bir başka sızma girişimi olmadı bugün özellikle. Ama tabii roket atışları, Hamas'ın roketle İsrail'in bu saldırılarına karşılık roket atışlarını devam ettiriyor. O roket atışları sürüyor ama o roket atışlarının yoğunluğunun düştüğünü söyleyebilirim. Yani ilk geldiğimiz günlerde hatırlayacaksınız neredeyse hiç durmuyordu o roket atışları. Artık son günlerde günde belki 3 ya da 4 defaya kadar düşmüş durumda. İşte belirli noktalara atılıyor. Yine Aşkelon, Tel Aviv hattı, bir Siderot hattı, biraz daha güneyde Berşeba hattı hedef alınıyor ama bunların sayısı ve yoğunluğu oldukça düştü diyebilirim.
Evet, teşekkür ederim. Yani.
Enver çok teşekkürler. Sana veda edelim. Önemli bir gelişme olursa döneriz. Çünkü sürekli...
Son olarak Ahmet Hakan bir cümle söyleyebilir miyim?
Tabii. Tabii ki.
Yani çok önemli çünkü aklımız fikrimiz Gazze şeridinin içindeki sivillerde. Biliyorsunuz geçtiğimiz cumartesi günü savaşın 15. günde ilk yardım konvoyu 20 tırlık girdi. Onu takiben cumartesi, pazar ve pazartesi hatta dün gece de tırlar girdi ama toplam 62 tır girdi şu ana kadar ki normalde günde 100 yardım tırının girmesi gerekiyor en az o da. Bugünse hiç yardım tırı girmedi ve sivillerin oradaki durumu felaket durumda, çok vahim bir tablo var ve bugün İsrail ordusu bir kez daha bundan sonra yakıt sevkiyatı yapılmayacak dedi içeriye. Çünkü 6 tankerlik bir yakıt sevkiyatı yapılmıştı. Buna Hamas'ın el koyduğunu iddia ediyor İsrail ordusu. Dolayısıyla bundan böyle yakıt sevkiyatı yapılmayacak diyor. Bunu neden söylüyorum? Yakıtın üzerinde özellikle duruyorum. Çünkü şu anda hastaneler tamamen hepsi hizmet dışı kalmış durumda. Birkaç tanesinin sadece acil servisleri çalışabiliyor ki onlar da yakıtı bitti bitecek yani. Belki yarın sabaha o yakıt yok. Yani Birleşmiş Milletler resmen çığlık minvalinde çağrı yapıp özellikle yakıt ve tıbbi malzeme yardımlarının bir an önce sokulması gerektiğini artık isyan ederek söylüyor. Bunları da özellikle de Gazze şeridinin içindeki insanların
Narkoz.
Enver Bey, bu 6 tır,
durumunu bir kez daha gündeme getirmek amacıyla paylaşmak istedim.
Enver Bey, bu 6 tırın Gazze'nin kuzeyine ulaşmadığını mı söylüyorsunuz?
Yok yok.
Hayır.
62 tır.
Hayır, hayır, hayır. Ulaşmadı efendim. Ben onu teyit etmek istiyorum. 6 tane içeriye giren yakıt tırı Gazze'nin kuzeyine ulaştı mı, ulaşmadı mı? Ulaşmadı diye haber aldık da o yüzden sizden teyit etmek istedim.
Bunu Birleşmiş Milletler ulaşmadığını açıkladı Eray Güçlüer.
Evet.
Birleşmiş Milletler şundan dolayı güvenlik garantisi verilmediği için o 6 tanker Gazze'nin kuzeyindeki hastanelere ulaştırılmadı dedi.
Evet. Bir yardım yok. Evet, evet. İnsanlık dramı yaşıyor.
Ya bu çok gerçekten biz... Ha bak Okyanusta Damla gazetede bunu manşet yapmıştık o Okyanusta Damla diye.
Ahmet Bey, bir de bizim giden doktorlarımız vardı. Mısır'a gittiler, 20 uzman doktor. Onlar orada bir sahra hastanesi kuracaktı. Onlarla ilgili bir bilgi var mı Enver Kaptanoğlu'nda acaba?
Sayın Abdulkadir Selvi, bende o bilgi yok ama Mısır'da bir ekibimiz var. Emrah Çakmak ve kameraman Emre arkadaşımız, Emre Kınacı. Onlarda daha sağlıklı bilgi olabilir.
Sağ olasın.
Peki Enver, şimdi gün boyu yayın yapıyor Enver.
Evet.
Şimdi ayakta da bu kadar süre durmasın.
Allah yardım. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Önemli bir gelişme olursa yine tekrar döneriz Enver sana. Kolay gelsin.
Yani İsmail Bey'in bir sorusu vardı, cevaplayabilir miyim? Hani yeniden aynı noktaya düşerse ne olur diye hani.
Ama şimdi konu çok dağıldı.
Öyle mi? Peki ben
İzleyici onu anlayamaz yani o.
onu kulis arası anlatayım.
<laughs> Onu sonra anlatın.
Peki.
O şimdi hani oraya dönemeyiz tekrar.
Hayır, yani onun teknik olarak olmadığını biliyorum.
Teknik olarak hani anladım.
Yani bu şey hani bir delikten iki kere aynı mermiyi geçirmek gibi, yani çok ciddiye almayın yani.
Peki. Onu sonra sizi kendi aranızda konuşun yani.
Peki yani etkili olmuyor efendim.
Şimdi
Yok, onu ciddiye almayın.
bu Gazze tünelleriyle ilgili. Ha, şunu soracaktım size, pardon. Şimdi Filistin tarafından deniliyor ki 18 günde Gazze'de 12 bin tondan fazla patlayıcı kullanıldı diyor. 12 bin tondan fazla. Bu size abartılı geliyor mu?
Abartılı tabii. Yani şöyle hani çok
Hayır hayır. Bu Filistin kaynakları bunu abartmış olabilir mi bu bilgiyi, yoksa doğru mudur? Yani 12 bin ton çünkü çok büyük bir bomba değil mi?
çok aşırı bomba. Yani burada
Ama şey, biraz önce 1300
19 değil mi?
aşırı ama neticede bunu
tonluk tek bir bombadan bahsettik.
Pardon?
Biraz önce o dönerek girip de yerin altında patlayan bir tanesi 1300 kilo.
Ha, bir tanesi diyorsun 1300 ise, evet.
Yani 5 tane kullansa zaten gitti 5000, 6000'e.
yani çok fazla bir şey ve bunun gerçekliğe yakın olma ihtimali yüksek efendim.
Peki şöyle deniyor bir de atom, mesela Amerika Birleşik Devletleri'nin 2. Dünya Savaşı'nda Hiroşima'ya attığı atom bombasının yarattığı etki gücünde deniyor. Hepsini topladığımızda 12 bin tonluk bir bombanın. Böyle bir mukayese yapılabilir mi?
Daha az efendim. Oradaki nükleer silahın gücü daha fazla.
Orada nükleer
Onu çok rahat söyleyeyim.
Muhakkak.
Hesaplarım da yani isterseniz ama şu öbür
Ama hani bu hesaplamayı yapanlar, bir adım gelebilir misiniz?
tabii ki.
Bu hesaplamayı yapanlar hangi kriterleri aldılar bilmiyorum. Hani hangi açılardan yarattığı, hani öldürme gücü açısından değil.
Evet.
Çünkü
Değil.
Tabii.
Hiroşima daha
Evet, tabii.
belki hani yıkım gücü açısından olabilir.
Yıkım gücü açısından düşünmüşlerdir.
Evet, onu bilemiyorum.
Ama şey gene de nükleer silahın altında yani. Onu size söyleyeyim.
Bu arada şöyle bir durum var.
Bir şey mesela söyleyeyim. Yarım kilotonluk, bırakın siz Hiroşima'ya atılanı, yarım kilotonluk bir nükleer silah kullanılsa Gazze diye bir şey kalmaz. Yani bir tane yıkılmayan ev bulamazsınız. Yani o kadar
Zaten şu anda
Ölümcül anlamda değil mi?
yıkıcılık anlamında söylüyorum.
Yıkıcılık.
basıncı bir kere çok yüksek oluyor.
Gazze'de 28 bina tamamen yıkılmış durumda. Gazze'nin neredeyse %50'sine tekabül ediyormuş yani yıkılan binalar.
Tabii.
<laughs> Dehşet bir şey yani.
Çok
Çok.
Yani korkunç bir şey.
çok yani evet.
Aslında Filistin halkının azim ve direniş azmini kırmaya çalışıyor İsrail. Bunu kırarsa Hamas yalnız kalır. Demin söylediğim o Gazze içerisinde olası bir kara saldırısında çatışmaya girecek siviller var. Bunlar silahlarını bir yerde saklıyorlar ve bekliyorlar. Yani evet, Hamas'la birlikte bunlar da yakın meskun mahal çatışmasına girecek. Bunları kırabilirse, yani bu ölümlerle, yıkımlarla halkın azim ve kararlılığını, direniş azmini kırabilirse Hamas yalnız kalır. Hamas'ın başarısız hale getirilmesi daha kolaylaşır efendim. Şu an bir psikolojik, aynı zamanda psikolojik harp yapılıyor.
Ama bu halde direnişi kırması da imkansız.
Tersi olursa, yani bu kadar şeye rağmen girer de Kara Savaşı'nda geçmişte de İsrail girdi.
Evet.
Başarısız oldu. Tankları falan orada tahrip edildi. Tersi olursa ne olur?
Şimdi zaten kırabildi demiyorum.
Evet.
Kırmaya çalışıyor dedim. Şu ana kadar da Filistin halkının direniş azmini kıramamış durumda.
Mesela şey yapıyormuş.
Tersi olsa başarısız olur İsrail.
Onun görüntüsü var mı Onur?
Beklenmedik kayıplar verir.
Uçaktan bir takım not atıp muhbirlik yapın çağrısında bulunuyorlar. Huzur içinde lütfen bize rehine bilgisi verin falan diye.
Yani muhbirlik yapın diye bu kadar açıkça gerçekten Mossad efsanesi çökmüş durumda yani. Başka bir şey demiyorum. Ya artık aleni bize <laughs> haber kaynak ve vasıtası olun demektir.
Gazete ilanıyla
Yani resmen ya Mossad bu kadar düştüyse ben başka bir şey demiyorum yani.
İşte düşünsenize işte telefon numaraları. Bence bu numaraları aramak lazım.
Huzur için, yani huzur için ne diyor? Rehine bilgisini paylaşın diyor. Yani huzur için, yani bombalamayı yoksa sürdürüyor ve tehdit var tabii, yani Türkçesi muhbirlik.
Barkod da mı vermiş?
Barkod da vermiş, evet.
Evet evet böyle.
yani
Yani istihbarat örgütleri açısından tam bir fiyasko yani.
Ve şurada da işte başvuru, buralara başvurabilirsiniz diye şeyler vermiş, telefonlarını vermiş. Bunu ne, uçaktan mı atıyorlarmış? Evet.
Uçaktan el notu şeklinde atıyor. Küçük.
yani bunu
Uçaktan el ilanı atmak da ta kaçıncı Dünya Savaşı'ndaydı?
çok çok
Birinci,
İkinci,
eski ya.
ikinci mi?
birinci, bir ve ikide kullandı.
2'de de kullanıldı.
İkinci de. Tabii.
İkincide kullandı, evet. Sanırım Leningrad kuşatmasında da.
Artık bizde belediye başkan adayları bile helikopterden bildiri
Biz ona
Tabii.
atmıyorlar ya.
Tabii.
Bitti, çok eski bir teknoloji.
12 Eylül öncesi otobüslerden kuşlama yapılırdı bildirim.
Ama çok eski teknoloji işte.
12 Eylül öncesi 80 ne yapalım?
Abi
90'larda seçim için bir aday Ankara'da helikopterden atmıştı.
Bak hala onu bir eski hatıra olarak.
Ve 94 yerel seçimi.
değil mi abi? Hatıratında yazarsın.
Ama hakikaten bu Mossad efsanesinin bittiğinin resmidir yani.
Yani gerçekten şu <laughs> çok şaşırdım, hani bize muhbirlik yapın, bilgi verin ni böyle parşömen kağıtlarla dağıtmaları ya şu, hani kimseyi şey yapmayalım ama nesnel davrandığımızda İsrail'in büyük bir istihbarat eksikliği olduğunu gösteriyor.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Bu arada Biden İsrail'den Gazze'ye kara harekatını ertelemesini talep etmedik demiş. Bizi mi yalanlıyor Biden ya? Biz dedik.
Yani
Yok.
Kesinlikle daha önceki açıklamalarında ettik dedi daha önce.
Ha. Tavsiye ettik diyor mu?
Dedi ya. Kendi dedi canım.
Dedi canım.
Kendi bakanları söyledi ya.
bir gazeteci sordu uçakta, evet dedi. Beyaz Saray kalktı onu yalanlamaya çalıştı.
Tamam, onu biliyoruz.
O yaşandı biliyorsun.
Bu şimdi yeni açıklama.
Evet.
Talep etmedik diyor. Sen ne diyorsun? Tavsiye mi etti diyorsun yani? Ne diyorsun Onur? Ha, Amerikan yetkilileri tavsiye dedi. Evet yani tavsiye, talep ne var?
Hı.
Yani aman
Sen biz de Biden'ı tekzip edelim.
Yani bunlar tabii yönlendirmeler efendim, zaman kazanma manevralarıdır. Bir diyor ki Gazze'ye ilhakına karşıyız, işte sivillere dikkat etmeli.
Uçaktan
Bir diyor ki çok dün işte yapılan açıklamada hatırlarsanız çok bu bir savaş, çok sayıda sivil ölecek diye de dün Beyaz Saray'dan açıklama yapıldı.
ya çok şimdi
Bunlar tamamen zaman kazanma. Hazır yeri gelmişken şu ikinci kriteri de söyleyebilir miyim?
ama nasıl dağınıklar?
söyleyeceksiniz,
Nasıl dağınıklar?
Bunu şey
bir reklama gitmem lazım.
Peki.
O diye dağınıklık da taktiktir diyor.
Tabii.
Ona göre
Yani
Evet, dağınık.
bak bir dakika.
ben o kadar emin değilim.
Yani burada evet yani açıklayalım bunu bir dahaki sefer şeyde.
Yani o kadar emin değilim yani.
Reklamdan sonra açıklayayım efendim.
O Biden canımı sıktı. Bir reklama gidelim sonra.
Peki. <laughs> Peki Ahmet Bey.
Rakibimiz Biden.